Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Şu an oyunu oynuyorum ama şu an gördüğünüz gibi Brawl Stars oynuyoruz. Ve Brawl Stars'ta ne yapacağız? La kamera gitti. Bir dakika arkadaşlar. Şuradan yapabiliyorum. Kamerayı şuradan se- Evet. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Brawl Stars oynuyoruz ve tam beş bin kupa. Bir eski hesap vardı. Onu kaybettiğim için hadi bakalım başlayalım başlayalım. Ya. Hmm, Brawl Stars'a gitti ya. O kutular gittiği için çok üzüldüm. Dedim ki keşke çok kötü. Supercell'in çok büyük, çok ama çok büyük hata yaptığı bir şey. Kutuları kaldırması. Çok kötü bir hata. Hataydı yani. Yapmak istemedi, istememişti aslında ama neden yaptı kimse bilmiyor. Ha, on, yani kendi çalışanları biliyor ama yani ben de bilmiyorum neden. Ee, şimdi şöyle. Allah Allah. Aha şunu öldür, şunu öldür. Öldü. Ee, aman Bismillahirrahmanirrahim. Korktum, hadi öldür öldür. Aga. Tek başıma oynayacağım ya. Arkadaşlar kameramı buraya koyacağım. Kamera burada kalacak. Kendim oynayacağım. Kendim oynamak istemiyorum. Oyun çok kasıyor arkadaşlar. Çak bu arada gelecek. Şu an burada gözüm böyle. Hadi bakalım başlayalım. Oh. Oh arkadaşlar bir video atacaktım ama atmadım. Neden? Çünkü bir sıkıntı vardı. Şeye atam Şeye atamıyorum. Şeye ka kamera şey short atamıyorum. Sadece şey de biliyorum. YouTube'dan video çekeceğim. Şeysi gibi short, short falan atabiliyorum ama şey short böyle arkadaşlar bunu arkadaşlar bugün bunu oynayacağım yayında falan yapamıyorum. Ben de bilmiyorum. Yani deniyorum, olmuyor. Bu benim yüzüme gelirse ben gider zaten. Şimdi arkadaşlar arkaya bir müzik koysam biraz. Bence biraz müzik koyalım. Bir de biraz biraz hızlandıracağım. Biraz siz hızlı görün. Gel lan buraya. Amına koyayım. Bir tane müzik koyarım. Böyle güzel müzik olur. Hadi ya. Şurada yeter abi. Çünkü kupaları göremiyorum.
Arkadaşlar müzik koyuyorum. Müzik koyacağım arkadaşlar. Ondan sonra biraz dinle, biraz dinlersiniz. Arkadaşlar böyle fıtı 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 yapıyorlar ya. Şu an gibi olur. Ne hızlanır. Bunu Allahu Ekber. Allah Ekber diyor da ananı Allahu Ekber. Ya of ya, sıkıldım ama. Hep kaybedip duruyorum. Nerede ya? Şu bulla oynayacağım. Bu ya benim şansım yok mu benim? Niye hep kaybediyorum ya? Ben kadar kendi müziğimi koyacağım. Çünkü müziğimi önemli. Evet. Bunlar beni kimse yenemez aga. Bunlar da çok güçlü karakter. Onu yenebilenden ne? Yani beni burada yenenlere seslenmiyorum ama. Arkadaşlar Borallo'yu biliyor musun? Borallo. Adam bildiğin gitti eleştiriciye. Dedi ki sana meydan okuyorum dedi. Sana meydan. Meydan okuyor. Allah! Gelirse kaçacağım. Kaç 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 git, gelme gelme. Arkadaş ne istiyorsunuz benden?
Ne oluyor? Of ama ya. Yeter ha. Allah bak bir daha böyle ses video çekmeyeceğim bak gelmesi. Sizin beş beş like istiyorum. beş. beşe çıkarttım gene. Çünkü hep dört geliyordu. dört gelmiyordu. Ben de üçe çıkarttıydım bir. Sonra yedi geldi. Ben de beşe çıkarttım. Ben gelin sonra pa pa pa. Allah ölüp duruyorum ama arkadaşlar ya sinirim bozuldu. Acıkmışız dayı. Acıkmışız dayı. Uzun yoldan gelmişiz dayı. Acık... Ah. Acıkmışız. Uyu, uzun yoldan gelmişiz dayı. Harbiden uzun yoldan geldik. Allah senin al. Böyle ölürsün aga. Ha şöyle ya adam olayı. Nerede lan bu? Senin elini sıçacağım gel. Oh be şükür ya. Şükür ya. Tabii hiç güzelmeye çıktı hemen. Bu videoda karakter mi çıkacak? Hmm. Oğlum birden legendary çıkacak. Şu an kalbim kadar duk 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 diye kütürtüyor. Hadi bakalım. Biraz müzik, biraz müzik kısarım yani. Hep bütün hep videoyu müzik yapmayacağım. Fazla müzik yapmayacağım çünkü canım istemiyor. Doktor kır. Ölüyorum. Ölüyorum arkadaşlar. Acıkmış az. Acıkmış az. Uzun yoldan gelmişiz dayı. Arkadaşlar bak kertenkele oturur. Bilen var mı? Bir dakika. Şimdi söyleyeceğim adını. Bakalım. Yorumlara yazın. Ben ne dedim sizce? Sizce ne dedim?
Ne oluyor lan? Oğlum hepiniz hepiniz bana dalıyorsunuz. Aman eşek çıktı. Ha, öldü. Dırırı. Arkadaşlar dırırı. Bakın kamera büyüdü. Hop küçüldü. Bakın arkadaşlar, ben kamerayı büyütüp küçültebiliyorum. Tam normal oldu. Şimdi uzun bir yoldan gelmişiz dedim size. Ne oluyor lan? Uzun yola. Yay.
O zaman arkadaşlar videoyu burada kapatalım. Ee, eğer bu video tam beş like gelirse bu Brawl Stars'ın devamı gelecek o zaman. Size görüşürüz. Bay bay.